Sağ tarafta Erikli'nin en güzel denizi, en güzel plajı. O kadar temiz ki su. <laughs> Balıkları görüyorsun. Sol tarafta ufak ufak barakalar, evler. Karşıda jendermeler, jendermeler. <laughs> Konuşuyor vallahi hoparlörle. Ve bir tane de köpek var. Sırtlan mı lan bu? Şşt, oğlum bir kenara çekil. Hey. Ha bak ben bura, tam buradaki plajı seviyorum. Ş- şeyin şehrin içindekini değil de buradakini seviyorum. Böyle doğa, doğal bir yol. Tı tı tım. Bak buradaki konteynerler falan koymuşlar. Görüyor musun?
Güzel olmuş ha.
Hmm. Şeysiz ama laminesiz bunlar. Güzel. Şeyi veriyor onları. Kira, kiraya veriyorlar herhalde yazları. Sezonda. Ekinler dize kadar. Fener gel bize kadar. Sana bir şey göstersem. Tıtır tıtır tıtır. Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Millet arıl arıl bir şeyler yapıyor valla. Bak buraya da konteynerler koymuşlar. Koyan koyuyor abi yani. Biz koyunca mı sıkıntı? Yağmur bulutları yağmayın. İşimiz var, inşaat yapacağız. Hey, gidin lan öteye doğru. Pamuk gibi ya, şuna baksana. Üü, çok güzel valla. Evet. Hemencecik Mecidiye'ye varıyoruz bak. Ha biz sabah dakika tutuyorduk. Ne oldu?
on dakika.
Sürdü mü o kadar?
Söyledim ya sana.
Al al al.
Tam on dakika.
Neresi? Muhtarlığın orası mı?
Evet. Ya muhtarın oradan da senin arsa zaten iki dakika, on iki dakikada.
Ben arsanın.
beş dakika olsun, on beş dakika yani.
Ya ne alaka?
Muhtarın oradan senin tarla çok yakın ki zaten.
İyi de benim tarla muhtardan önce.
Sen arasında iki dakika fark var.
Geri düşeceksin işte.
Fark var. on dakika da gitsin ya.
Tam bak buradan İtalyan koyuna yol gidiyor. Şuradan şu yol. İyi, çok güzel bir koy var orada. Burayı seviyorum ya. Fazla keşfedilmemiş. Yani çok keşfedilmiş aslında. Yazın çok kalabalık oluyor. Baksana oraya da yapmışlar prefabrik. Buraya yapmışlar konteyner. Buraya yapmışlar.
Bir sen baharından bir yel gelsin, hasretin gelsin, kışlarından bir yel, baharından bir hmm. Kanka daha çok burada burada şey kullanıyorlar. Mazda,
Evet.
Nissan gördün mü?
Bak Nissan'ın Jeep'i var.
Nissan, Mazda.
Ondan sonra Volkswagen'in var.
Bak adam ne güzel yapmış bak, görüyor musun? İşte abi tam o uzun yer var ya, aynen böyle yapacağım.
Evet evet.
Bak, tarlayı da ortalamış.
Heh. Bak işte arka kısmını görüyor musun? Ne kadar pay bırakmış arkaya. Hiç, çok bir pay yok.
Evet ama ben bırakacağım, arka tarafa bakan pencereler olacak.
Niye, ne var arka tarafta?
Bak oraya yapmışlar. Abi niye yatak odasıyla çocuk odası ve camlar yere kadar olacağı için bizim.
Yok, pencereyi gene yap. Tam pencereyi gene yap. Daya şeye, tele.
Yok yok. Kendi sınırımda yani bir üç dört metre beş metre bir yer olsun. Oraya bir koltuk atarım. Kalkarım, uyanırım, orada bir sigara içerim.
Ya bahçenin önü varken arkasında sigara iç.
Evet, gölgelik olur. Güzel olur yani, niye olmasın? Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Akbaba çiftliği de orası. Evet, bizim arsada burada. Ne ne dört dakikada geldik la. dört dakikada bak, aa bizim arsa orası. dört dakikada geldik, ne on dakikası? Demek ki ben çok yavaş yavaş geldim. Burası da köy. Arsa oradaydı. Dıdıdın, dıdıdın, hız sınırı bölgesi. Tam şuradan bizim arsaya yol gidiyor. Şimdi gösteriyorum. İşte bu yol bizim arsaya gidiyor. Kanal boyundan doğru öyle ileriye doğru gidiyoruz. Köy burası. Burada köylülerin pazar tezgahları var. Şurada bir traktör var. Pansiyonlar falan var. Ufak bir park var. Ben de park yapacağım.
Ben yolu şimdi kavradım ha. İstanbul'dan geliyoruz ya.
He.
Önce buraya, Mecidiye, Mecidiye'den sonra Erikli.
He.
Evet.
Sen nasıl anlıyordun?
Ben hiç düşünmedim. O yol şeyine bakmıyordum. Sen söyleyince şuradan buradan da şimdi
Öyle işte. Ha, muhtarlığa da buradan gidiliyor.
çaprazladım köy.
Köy dediğimize bakmayın ha. Fırını, marketi, restorantı, her şeyi var yani. Pansiyonlar var köyde, kalınabilir. Böyle bak burada lokanta var. Emlakçı var. Bol bol tekel bayisi var. Ee, senden taraf. Sağ mı? Sağdan.
Sol.
Ha, soldan.
Ha, şurası köyün merkezi, muhtarlığın falan olduğu yer. Şimdi şurada ileride de kanka Erikli'den burası altı dakika sürdü. Erikli'den beri video çekiyorum ben ya. Bak.
Ne bileyim ben sonradan mı baktım o zaman sonra.
Köpek var, dikkat et. Seni gidi fındık kurdu seni. Kaç lan! Bak millet ne güzel bağ evleri yapmış.
Ya çok güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyordu işte.
Hmm, bak o arsadan da geçeceğiz şimdi.
Bak sağ taraf çok güzel yapmışlar.
Evet. Oh ev, ev mis.
Değil mi?
Vallahi çok güzel. Bak buradan adam kendine yol yapmış. Bahçesine beton atmış. İşte bak. Satılık olan tam burası. Şu ağacın olduğu yer satılık. Şurası. Köyün hemen kenarı. Arkası mis gibi çam ormanları. Bak adam yukarı çamın, çamlığın içine yapmış bir tane ya. Var ya ee, çok akıllı bunlara. Şurada da göl var. Bak göl, baraj manzaram var. Evin karşısı
Bak bak orada ev var gördün mü barajın şey
ev, evin karşısı da baraj.
gölün tam önünde ev var. Ev yapmışlar oraya.
Evet, Çeltik Barajı. Buraya ev yaparsan oradan baraj, baraj manzarası izlersin. Çok güzel ya. Değil mi? Param olsa ben de alsam. Tararara. Bak burada çok güzel bir restoran var. Şuraya bak. Yavaş da yavaş da yavaş da görüyor musun? Bak bungalov evleri falan böyle. Müthiş bir yer. Suyun içinde evler. Kanka. Biz buraya yemeğe de gelmiştik.
Hı.
Güzel, çok güzel. Derede suyun içinde evler var böyle. Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum. Güzel ya. Sevdim buraları. Bu videoyu YouTube'a atacağım. Sonra video üzerinden <laughs> arsaları satayım millete. <laughs> Kemal Sunal'ın köprüyü satmaya çalışması gibi. Buralar güzel yerler. Güzel güzel. Toprak en güzel yatırımdır abi. Ne dolara benzer, ne altına benzer. Zaten kendisi altındır. En güzel yatırım toprak. Bu sene otuza alırsın, seneye yüz otuz olur.
Yok.
Seneye...
Yok o Türkiye için geçerli değil ya. Türkiye'de dolar bir de altın alacaksın <laughs> yatırım için.
Yok.
Altın altın.
Abi yok yok. Ne, bak benim şimdi orası otuz üçtü. Şimdi ben yüze vermem mesela. Geçen sene aldım. Vermem yani, harbi diyorum. Birisi böyle yüz bini koysa Veririm. <laughs> yüz bin lan veririm.
Evet. Üstüne, üstüne de doksan ekler oraya alırsın.
Veriyorum yüz bin. Ya ee, onu düşündüm bir tane.
Aa, verir.
Şimdi dedi ki birisi dedim oraya dedim yüz bin verse vermem. Sonra yüz doksana bir yer var iki dönüm. Üstünü tamamlarız falan ederiz filan ederiz veririm dedim. Veriyorum, satıyorum. <laughs> Bu kadar yeter. Bu videoyu YouTube'a atacağım. <laughs> Tekrar söylüyorum. Bu videoyu YouTube'a atacağım. Geziyoruz biz kankamla. Darararam.